Avcılığı bile biz yapıyoruz. Yeni yiyecekler keşfetmek için mesela atalarımız sürekli.
De niye anlamak için soruyorum bunu. Bu akademik bir çalışmaya dönüştü. Yani orada doğru dürüst bir cevap alamadım. Yani aldığım cevaplardan tatmin olmadım. Tabii ki kadınları bir tık daha fazla istediğim saatte gireyim, istediğim saatte çıkayım, çok para kazanayım. Ama kadınlardaki motivasyonun kaynağı bu değil. Babanıza, abinize kimse sizi ezememeli. Bu ezememe ne de, meselesi nereden çıkıyor? Ayaklarınızın üstünde dimdik durun, kendi kararlarınızı kendiniz alın. Birinin eşi, kocaman bir site düşünün. Beş tane büyük villa var. Her birinde bir algılayabiliriz. Liderlik sanki erkeklerde daha fazlaymış gibi görünüyor. Hani kaç olursa olsun, herkes için söylüyorum. Sizler daha başarılı olursunuz erkeklere göre. Çünkü motivasyonunuz, bağımsız olma motivasyonu.
Kalan elli tanesi örneğin şey oluyor. E, başarısız oluyor. Kadınlarda yüz tane kadının arasında on tanesi.
Ben buna hesaplanmış, estimated ya da calculated diye geçiyor. Hesaplanmış risk olduğunu düşünüyorum. Yani ya olursa ne düşmemesi için önlem almaya çalışıyorum. Doğal olarak ben hesaplanmış risk almayı tercih ediyorum. Hesaplanmamış risk tamamen şanstır ve buna asla güvenilmez. İyi bir girişimci şansla işe girmez. İyi bir girişimci ya bakalım ne olacak hele diye öyle olmaz. Bu iş öyle değil. Yani
Değerlendirmemiz gerekiyor. Ürettiğimiz tasarımlar içerisinde öncelikle özgünlük yönünden, özgünlük yönünden bir değerlendirme yapmamız gerekiyor. Yani göz önünde bulundurduğumuzda, yani buna mutfakta kullandığınız basit bir üründen e, cep telefonu, tasarım nedir? Tasarım süreci, tasarımı bir tanımlayacak olursak, baktığımız zaman biz iki şekilde, iki farklı tasarımdan boyutlarda giysiler vardır. Bunların her biri birer tasarımdır, birer koleksiyondur. Ama aynı zamanda sizin kendi
duvarlara dikkat edin, direklere. Biraz daha öne geçebiliriz. Asla açık değil. Gözleriniz kapalı olacak. Kural üç. üç kapatıyoruz.
konuşmak yasak.
Bir geometrik şekildir.
Yani birbirinizin üzerinden geçebilirsiniz arkadaşlar.
Kapalı, konuşamıyorsunuz.
Tamam.